Merhaba, ben Serap Şahin. İzmir'den geliyoruz. Hobi bahçelerini arkadaştan duyduk, tavsiye üzerine geldik ama çok memnunuz. Aldık burasını, domatesimizi, patlıcanımızı, biberimizi, kavunumuzu, karpuzumuzu, kabağımızı, her şeyimizi yetiştiriyoruz. Çok güzel meyve ağaçlarımız var, ektik. Çok memnunuz, havası çok temiz. Yani hep burada kalmak istiyorum ama şartlar tabii ki de el vermiyor ama herkese tavsiye ederim. Denizi çok güzel. Denize sürekli gidiyoruz. Deniz yakın. Köylerimiz çok yakın. Köylere sürekli gidip geziyoruz. Yan bahçeyi de almak istiyoruz. Oraya havuz yapmak istiyoruz ama Allah izin verirse bakalım, nasipse. Çocuklarımızla çok güzel vakitler geçiriyoruz. Burada mangalımızı yakıyoruz. Odun ateşinde kızartma yapıyoruz. Salatalık topluyoruz beraber. Her şeyimizi burada yetiştirdik. Çok güzel, taze taze. Her sabah kalktığımda beraber önce salatalıkları dolaşıyoruz çocuklarla. Salatalık topluyoruz, kabak topluyoruz. Çok memnunuz, çok güzel. Herkese tavsiye ederim burasını.